Merhaba arkadaşlar. Ee, Benim adım Mustafa Kayıyan. Ee, Hacettepe Üniversitesi'nde Almanca mütercim tercümanlık okuyorum. Bilecik'ten geliyorum. Bugün Baran arkadaşımın ödevine yardım etmek için <laughs> sorularını cevaplayacağım.
Herkese merhabalar. Ben Ayşen Aygün. Hacettepe'de kimya mühendisliği öğrencisiyim ve Samsun'dan geliyorum.
Göl deyince aklıma genellikle arkadaşlar, arkadaşlarım ya da ailemle takıldım. Doğanın içinde, ağaçlarla çevrili ve genellikle insanların birbiriyle kaynaştığı bir yer aklıma geliyor. Bizim orada Bilecik'te mesela hem doğal hem de yapay olan bir sürü göl var bu konuda. Mesela pazar yeri ön plana çıkıyor. Bozcaarmut gibi, Küçük Elmalı gibi, Pelitözü Göleti var aynı zamanda. Ve bu göller hani benim bildiğim kadarıyla, bilgimle bir akarsunun işte akıp belli bir yerde su topla, sunu, suyun toplaşmasıyla oluşan bir su birikintisi aslında. Ama biraz daha büyük olan, aynı bunun gibi, Yeşil Vadi gibi.
Göl deyince aklıma içinde balıkların veyahut kurbağaların yaşadığı bir su birikintisi geliyor.
Gölde yaşam olarak hani aklıma gelen şeyler genellikle hani bizim orada tuna var mesela. Tuna balığı var, sazan balığı var. Arkasından sonra bolca kurbağa görüyorsunuz. Hele at, kendi özel adlarına olan dereleri falan var yani. Kurbağalı dere gibi mesela. Ondan sonrasında işte kamış çoktur. Arkasından sonra o şu püsküllü olanlar çoktur mesela. Onun da şurada göz gözüküyor mu bilmiyorum ama. Ondan sonra bol bol çam vardır etrafında. Aynı zamanda yine hayvanlar için de biraz su kaynağı olabiliyor. Genellikle inekler bazen serinlemeye girebiliyor göllere falan. Hani canlı deyince aklıma bunlar geliyor yani.
Ben Samsun'da yaşadığım ve yaşadığım yerde göl olmadığı için gölde yaşayan veya yetişen bitki ve canlılar hakkında çok bir bilgim yok.
Akarsu deyince aklıma bizim hani sayılıyorsa mesela Sakarya Nehri aklıma geliyor benim. Bizim Sakarya Nehri şöyle diyeyim, Sakarya'ya ait olmasına rağmen Bilecik'i boydan boya komşusu olduğumuz için geçiyor ve e, her türlü alanda kullanılıyor. Hem balıkçılık olsun, hem hidrotermik santral olsun, hem yüzmek, hem ne bileyim işte tarım özellikle mesela bizim orada. Çünkü biz dağlık bölgede bir yerde yaşıyorum ben ve fazla bir su kaynağı yok aslında. Bundan kaynaklı olarak Sakarya Nehri tarım, tarım açısından bize çok faydalı olabiliyor mesela tarımcı, tarımcılık açısından. İşte bir tarafta karpuz yetişirken, yetişmesini sağlarken bir yerde mesela buğday diyelim, kavak özellikle çok yetişiyor mesela bizim orada. Bunun gibi e, su kaynaklarının etkenleri çok mesela. Bize etkileri çok o anlamda.
Merhaba arkadaşlar, ben Baran Sınırtaş. E, bugünkü videomda insanın e, akarsularla ilişkisi ve akarsuları göllerle farkını anlatacağım.
Tarihteki ilk medeniyetler Fırat ve Dicle arasındaki Mezopotamya, örnek olarak Babil e, ya da Nil'in etrafında kurulan Mısır, e, özellikle akarsuların yanında kurulmayı tercih etmiş medeniyetlerdir. Bunun en büyük sebebi alüvyonla e, toprakların verimli hale gelmesi akarsuların taşımacılığıyla. Ve bu verimlilik sonrası tarıma elverişli bir ortam oluşturuyor ve e, medeniyetler ilk oraya kuruluyor. Suyun olduğu yerde medeniyet de vardır. Anneannemle konuştuğumda kendisiyle röportaj yapamadım. Telefonla görüştüm maalesef. Merhaba anneanne. Eskiden Malatya'da yaşıyordu. Fırat'ın yanındaki köy, köyleri vardı. Ona neler yaptığını sordum. Akarsu hakkında neler bildiğini sordum. O ise e, daha çok ekonomik olarak bunlardan bahsetti. E, özellikle kışın arpa ve buğday ektiklerini, yazın ise e, Fırat'ın ilkbaharda coşup daha sonradan kurumaya başladığında ise kavun ve karpuz ektiklerinden bahsetti. E, bataklık kısımlarında ise hayvanları besleyebilmek için darı, gece e, kışları ve geceleri odun yakabilmek için de e, söğüt yerli, söğütler ekildiğini söyledi bana. E, genel olarak kurbağa, kaplumbağa ve e, su yılanından bahsetti. Aynı zamanda e, Fırat'ta sadece e, yaşadığı zamanlarda alabalığın olduğunu, baraj geldikten sonra ise balık çiftliklerinde sazanın da yetiştiğini söyledi. E, böylelikle köylerin hem ekonomik hem de besin ihtiyacı akarsu üzerinden sağlanmış oldu. E, ekonomik yanlarını ve tarihsel biraz yanına baktıktan sonra peki bu göller ve akarsu arasındaki fark ne? E, en büyük fark benim için e, açık ekosistem olması akarsuların. E, farklı iklimlerde, farklı coğrafyalardan geçip denizlere, göllere dökülmesi. E, belli bir akış hızının olması, göllerden daha yüksek akış hızı var. Zamanla uzunlukları, genişlikleri ve derinliği artar akarsuların. E, ve bentik omurgasızlar bu akış hızından dolayı akarsuların içinde çok fazla yaşayamazlar. E, ayrıca akarsular tek bir yönde hareket ederler. E, benim göller ve akarsular arasındaki anlatacağım farklar bunlar arkadaşlar. Ayrıca ek bir bilgi vermek istiyorum. E, bütün akarsular kuzeyden güneye akarken e, Nil Nehri güneyden kuzeye akar. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.